Direnç artırıcı dedik ya, aksırık tıksırık çok başladı. Herkes dökülmeye başladı. Direnç artırıcı bir macunum var. Ben de yiyorum her sabah. Onu size göstereceğim. Bu da geçen sene bizde de çok güzel konferanslar oluyor. Antalya'da katıldığım bir beslenme konferansında Hintli bir profesör Amerika'dan dedi ki biz Hintlilerde kanser oranı çok düşük. Çıktı, istatistiklerle açıkladı. Çünkü biz baharatları, özellikle zerdeçalı çok yeriz. Sabahları annemiz süte bile katıyor bunu. Ve nitekim zerdeçal üzerindeki araştırmalar onun içindeki kurkumin adlı maddenin kansere karşı geldiğini kesin olarak kanıtladı. Şimdi bunun üzerinde çalışıyorlar daha çok. Ben de bunu duyduktan sonra özel karışım hazırladım tabii ki. Yaptığım şu: bir tatlı kaşığı zerdeçal koyuyorum. Biraz bademleri böyle kırık kırık, vaktiniz yoksa bütün de koyabilirsiniz. Böyle kırık bademlerden bir kaşık koyuyorum ve bir kaşık da içine bal karıştırıyorum. Tam bir yemek kaşığı bal karıştırıyorum. Balın da şifa verici özelliği var. Onun da antioksidan gücü var. Onları karıştırıyoruz.
Bu macunu kimler yesin?
Enerji almak için hem sabahları güne enerjik başlamak hem de direnci artırmak için. Bu macunu herkes yiyebilir. Açıkçası zerdeçal normalde tattığınızda biraz acımtırak bir baharattır. Fakat yediğinizde adeta tatlı gibi. Sabah yemeseniz bile öğlen yemeğinin arkasından tatlı niyetine de yapıp yiyebilirsiniz.